N on bir mağazanızda sepette indirim kampanyası yapmak için mağaza panelinde Kampanya ve Pazarlama Yönetimi, Sepet İndirim Yönetimi kısmına girin. Sepette indirim kampanyası oluşturmak için sepette indirimi oluştur deyin. Kampanya adınıza girin. Kampanyanızın başlangıç ve bitiş tarih, saat ve dakikalarını ayarlayın. İsterseniz sepet indirim kampanyanıza bütçe koyabilirsiniz. Bütçe limiti kampanya harcamasının ulaşabileceği en yüksek tutarı belirler. Bu tutar aşıldığında kampanya otomatik olarak sona erer. Sepette fiyat indirim kampanyası oluşturmak için indirim türü olarak sepette fiyat indirimi seçin. Minimum sepet tutarıyla veya minimum sepet tutarına ek, minimum ürün adeti koşulu seçerek kampanyanızı kurgulayın. Sepette fiyat indirimi seçtiğinizde vereceğiniz indirim uyarıdaki gibi katlanan indirim olarak uygulanacaktır. Kurgunuza göre minimum sepet tutarı veya minimum ürün adeti girin. İndirim miktarını girin ve son olarak sipariş adet limiti girin. Kampanyanızı kurguladıktan sonra kampanyaya tekil olarak ürün ekle diyerek ürünlerinizi ekleyebilirsiniz. Veya dosya yükleme kısmında toplu olarak Excel ile ürünlerinizi ekleyebilirsiniz. Sepette yüzde indirimi oluşturmak için kampanya adınızı girin. Kampanyanızın başlangıç, bitiş, tarih, saat ve dakikalarını ayarlayın. İsterseniz sepet indirim kampanyanıza bütçe limiti koyabilirsiniz. Bütçe limiti kampanya harcamasının ulaşabileceği en yüksek tutarı belirler. Bu tutar aşıldığında kampanya otomatik olarak sona erer. Sepette yüzde indirimi kısmını seçin. Sepette yüzde indirimi oluştururken minimum sepet tutarıyla veya minimum sepet tutarına ek minimum ürün adeti koşulu seçerek kampanyanızı kurgulayın. Sonra minimum sepet tutarı veya minimum ürün adeti girin. İndirim yüzdesini girin. İndirim tutarına bir limit koymak isterseniz maksimum indirim tutarını belirleyin ve son olarak sipariş adet limiti girin. Kampanyanızı kurguladıktan sonra kampanyaya tekil olarak ürün ekle diyerek ürünlerinizi ekleyebilirsiniz. Veya dosya yükleme kısmında toplu olarak Excel ile ürünlerinizi ekleyebilirsiniz. Kampanya kurgunuzu tamamladıktan sonra kaydet deyin. Böylece belirlediğiniz zaman ve şartlarla kampanyanız işleme girecektir.